Efendim, korona günlüğünde sohbetlerimiz devam ediyor. Türkiye'de siyaset gerilmişken nereye doğru gittiğimizi anlamak üzere bu kez Uluç Gürkan'la birlikteyiz. Uluç Bey, e, Uluç abi diyeceğim. E, öncelikle hani ard arda bir e, farklı bir sürece girdiğimize dair emarelerle karşı karşıya kaldık. Ben bir süreç özetleyeyim. Darbe söylentisi önce bir başladı. Korona günlerinde sadece korona ile ilgilenirken hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derken bir anda ne olmayacağını anlamaya başladık biz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tek adam yönetiminin uygulamalarına tanık olduk. Meslek örgütleri, barolarla ilgili yasal düzenleme, bekçilerle ilgili düzenleme, Adana Yüreğir'de bir provokasyon adeta C H P'nin gençliğine yönelik, ee, İzmir'de bir provokasyon, camide Çağbella çalınması. Ne olduğunu anlayamadık. Bir anda üç milletvekili tutuklandı. Ardından da iki gazeteci gözaltına alındı. Ne yaşıyoruz sizce?
E, şimdi e, son derece e, açık bir olgu. E, Cumhur İttifakı, e, A K P iktidarı toplumsal desteğini kaybetmenin paniğini yaşıyor. Yani bunun altını o şekilde çizmek lazım. Bu panikle de e, sizin de e, ne olduğunu tam anlayamadık dediğimiz karmaşık, birbiriyle bütünlüğü olmayan, zaman zaman da birbiriyle çelişen e, bir dizi e, uygulamaya, karar demeyeceğim, uygulamaya e, sebep oluyor. Şimdi e, panik nedeniyle, toplumsal desteği kaybettiği panik nedeniyle e, toplumda ivmesi yükselen e, Millet İttifakı'nı, ana omurgası Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti olan Millet İttifakı'nı e, zedelemeye, bozuşturmaya, ayrıştırmaya e, özel bir çaba harcıyor. E, şimdi e, özellikle e, milletvekillerinin e, birdenbire e, üyeliklerinin düşürülmesi ve tutuklanmaları e, hemen e, hızlı bir biçimde e, H D P üzerinden Millet İttifakı arasında bir ayrıştırmaya yönelik.
Anlamına geliyor, evet.
Evet. Şimdi burada C H P ile H D P'yi bütünleştirmek, bahsettiğiniz o e, Yüreğir'deki operasyon filan hep e, Cumhurbaşkanı e, açıklamasında da işte Van'da e, P K K, Yüreğir'de C H P filan gibi bu paralellikleri, bu algıyı yaratmaya çalışıyordu.
Yani C H P ile H D P'yi yan yana gösterme, böylece İYİ Parti'yi rahatsız etme.
Ama bakın e, bu e, hedef tutmadı. Çünkü e, son derece özensiz, son derece temelsiz bir yaklaşımdı.
Ee, özellikle Enis Berberoğlu'nu gazetecilik yıllarından çok iyi tanıdığı için bu konuda başta İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener olmak üzere İYİ Parti çok dik bir e, tutum gösterdi. E, bunun ötesinde e, hedef sanıyorum e, C H P ile İYİ Parti arasında bir ayrım e, yaratma e, hedefleri çok iyi tutmayınca bu kez daha geniş bir e, temelde muhaliflere karşı kapsamlı bir sindirme harekatı e, başlatıldı. E, Müyesser Yıldız ve İsmail Dükel'in e, gözaltına alınmaları da e, son derece e, anlamsız askeri e, casusluk iddiasıyla gözaltına alınmaları da bu doğrultuda bir eylem gibi görünüyor. Şimdi bu noktada e, bu eski bir polis istihbaratçısı olan e, Bülent Orakoğlu'nun Yeni Şafak'taki yazılarını okuduğumda e, şu sonuca varabiliyorum. E, bu çerçeve altında bir anlamda ikinci operasyon, Ergenekon dalgası gibi filan diye yorumlanan bu operasyonda üç temel hedef var. Bir, gene Cumhuriyet Halk Partisi. İki, Kemalistler. Bu çerçevede de özellikle e, muhalif e, sesini duyurabilen, bilgiyle, belgeyle e, gerçekleri ortaya koyan gazeteciler dahil Kemalistler. Üçüncüsü de e, eğer bir e, Ergenekonvari ayak yaratılacaksa on beş Temmuz'da FETÖ kalkışmasına karşı direnmiş e, Kemalist e, halen muazzaf ya da e, emekli askerler. Böyle bir üçlü hedef üstüne Bülent Orakoğlu yazılarını e, temel olarak oturtmaya çalışıyor.
Şimdi o zaman bir çerçeveyi biraz daha netleştirelim mi? Soruyu daha net sorayım ben. Ee, Bülent Orakoğlu, Murat Yetkin'in ikinci Ergenekon dalgası gibi bir havadan söz etmesi üzerine, bir kumpas havasından söz etmesi üzerine bu yazıyı yazıp bir yandan da böyle çarpıtan bir havası vardı. Sonra Aytunç Erkin konuyu işledi. E, ne oluyor diye hani oradan anlamaya çalıştık. Sonra da hem milletvekilleri hem gazetecilere yönelik bir operasyona tanık olduk.
Tabii.
Adeta böyle bir resim yerine oturuyor. Ergenekon'u siz çok iyi takip ettiğiniz için biliyorsunuz zaten o süreci. Aynı onun gibi bir torba oluşuyor. Oradan buradan şuradan bir şeyler atılmaya başlanıyor.
E,
Torbanın içerisine dosyalar atılmaya başlanıyor.
tabii. E,
Öyle bir atmosfer olduğunu görüyor muyuz? Yani şu anda FETÖ öğrenmesi ikinci bir kumpas dalgasıyla karşı karşıya olduğumuzun emaresi net olarak görünüyor mu sizce?
e, emare var. Yalnız bunu e, Ergenekon'la e, isimle benzeştirecekler mi? E, yani bu konuda e, bunu yaparlarsa e, biraz inandırıcı olmaktan uzaklaşırlar.
Hı hı.
Neden uzaklaşırlar? Şimdi Ergenekon dediğimiz yapı e, özünde, temelinde bin dokuz yüz ellilerde e, NATO bünyesinde e, gölge ordu biçiminde oluşmuş bir olay. E, benim aktif siyasal yaşamdan da bildiğim kadarıyla, e, izlediğim kadarıyla, bakın bu yapıya rahmetli Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yıllarındaki başbakanlığı döneminde e, ciddi bir e, tavır koymuştu ve e, bu yapının tasfiyesi konusunu gündemine almıştı. Bu e, NATO bünyesindeki gölge ordu e, biçimindeki Gladio olarak, kontrgerilla olarak da e, gündemimize girmiş olan yapıya rahmetli Bülent Ecevit bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört yıllarındaki başbakanlığı döneminde itiraz etmişti. E, bunun e, Türkiye'nin bir yapısı olmadığını, e, işte e, masraflarının filan Amerika'dan karşılandığını ortaya koymuştu. Ve gündeminde e, bunun tasfiyesi yolunda da bir öncelikli e, olgu vardı. E, bin dokuz yüz doksan yedi iki bin iki yılları arasındaki başbakanlığı döneminde de e, yani e, bu konuda devrin genelkurmay başkanları rahmetli e, Karadayı ve Kıvrıkoğlu ile de ardından e, uzlaşma halinde bu yapının tasfiyesi sağlandı. Yerli bir dönüşüme e, gerçekleştirildi. Her şeyin Genelkurmay Başkanlığı'nın, bugünkü yapıda da Milli Savunma Bakanlığı'nın kontrolü altında olan bir yapıya dönüştü. Onun için bu eski e, Gladio, e, kontrgerilla, efendim e, Ergenekon yapısı üzerinden bir e, operasyon yürütmek e, fiilen mümkün değil. İkincisi, iki bin altı yılı itibariyle Fethullah Gülen'in <laughs> oluşturduğu kendi kendine o kumpas yapı.
Hı hı.
E, bu e, Ergenekon adıyla şimdi üçüncü bir yapı <laughs> oluşturmaları gerekiyor. E, bu da e, özellikle Fethullah Gülen kumpası ardından e, kamuoyunda e, çok ciddi bir biçimde inandırıcı olamaz. Bu yola e, Bülent Orakoğlu'nun itmeye çalıştığı, e, yolu açmaya çalıştığı gibi gidilirse de e, gerçekten e, hevesler e, kursaklarda kalır. Aynen FETÖ operasyonunda olduğu gibi e, ve e, şey e, başarılı bir kendileri açısından sonuç alamazlar. Bazı insanları şimdi işte çeşitli gazetecilerde, milletvekillerinde yaşadığımız gibi Enis Berberoğlu olayında, Müyesser Yıldız, İsmail Dükel olayında gibi e, mağdur e, edebilirler.
Hı.
Ama e, toplumda bugünden sonra inandırıcı bir noktaya gidemezler. Bakın bu askeri casusluk iddiası, e, suçlaması son derece ciddi bir iddia.
Enis Berberoğlu'na da anımsatayım. İlk başta dava bu e, biçimde açılmıştı.
Hı hı.
Ve İstanbul'da on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi askeri casusluk nedeniyle Enis Berberoğlu'nu önce müebbet hapse mahkum etmiş, sonra bunu yirmi beş yıla indirmişti. Ama konu istinaf mahkemesine gittiğinde e, hiçbir altyapısı olmayan bu iddia çözüldü ve Enis Berberoğlu'nun suçlaması gizli belgelerin e, ifşası, e, açıklanması temeline götürüldü. Şimdi Müyesser Yıldız, İsmail Dükel konusunda da e, böyle bir iddiayla başlamak e, ilk başta bir hava yaratsa da onların mağduriyetine yol açsa da e, sonuç vermeyecek. Yargı ne kadar kontrol altında olursa olsun sonuç vermeyecek, içi doldurulamayacak, e, altyapısı boş kalacak e, bir e, suçlama olarak ortaya çıkıyor. Çünkü e, bu suçlamada şunları kanıtlamanız lazım. E, hangi belgeler elde edilmiş? Telefon konuşmasıyla belge <laughs> elde edilmez. Bu belgeler kime
Hı hı.
yönlendirilmiş, satılmış?
Bir de üstelik yazılmayan haber zaten ortadaki söz konusu olan konu.
Tabii. Yani yazarsanız gizli belge açıklamış oluyorsunuz, yazmazsanız casusluk yapmış oluyorsunuz. Burada e, gerçekten yargı çelişkilere e, sürükleniyor. Aynen e, Enis Berberoğlu hakkındaki Yargıtay'ın onamı kararında olduğu gibi. O onama kararında bakın hem Enis Berberoğlu'nun dokunulmazlığı yok deniyor, ceza onanıyor. Yani dokunulmazlığı olan bir milletvekili için ceza onanamaz ama e, dokunulmazlığı var deniliyor. Aynı kararda kendisi e, hakkındaki e, tutuklama kararı kaldırılıyor.
Evet, bir garabet zaten, yani bir tuhaflık söz konusu. Burada üç hedeften söz ettiniz ya Uluç abi, orada bir parantez açmak gerektiğini düşünüyorum.
Aynı olay.
Üç hedef C H P, Kemalistler e, ve e, FETÖ'ye direnmiş askerler derken hani buradaki operasyonda da bir emare bulduğumuz konu.
Evet.
Bir de Yüksek Askeri Şura geliyor. Bir bağını kurabilir miyiz? Şuradan ben yayınlarda da sıkça söylüyorum. Mustafa Önsel, Sayın Önsel en son e, FETÖ'nün arzu ettiği operasyonun yapılacağı, FETÖ'cülerin adeta arzu ettiği, e, hedeflediği, hedefe aldığı isimlerin tasfiye edileceğine dair bir takım yorum ve değerlendirmelerde bulundu bu Yüksek Askeri Şura ile ilgili olarak. Uyardı iktidarı adeta. Hani siz de burayla bir bağlantı kuruyor musunuz? E, FETÖ'yle mücadele edemediğini düşündüğümüz iktidarın işin içinden çıkamadığı anlamında mı yorumlayalım? Nasıl yorumlayalım bunu?
Ee, ben şöyle yorumluyorum bu konuyu. Yani FETÖ ile işbirliği yaptığını filan iktidarın e, iddia etmek, e, onu ima etmek e, yanıltıcı olur. Ama Kemalistler Yani Türkiye'nin geleceğini, bugününü de geleceğini de dünden bugüne, bugünden yarına Türkiye'nin yol haritasını Atatürk'ün düşünceleri, öngörüleri ve gerçekleştirdikleri çizgisinde e, aydınlık olarak e, görenler hem mevcut iktidarın hem de FETÖ'nün hedefinde. İkisi arasında bir iktidar kavgası yaşandı. Ama ortak düşmanları Kemalistler, Atatürkçüler. E, o açıdan e, bu e, FETÖ'nün de düşman olarak algıladığı Kemalistler bugün itibariyle e, dün e, FETÖ'ye karşı hükümete e, sahip çıkmış olsalar bile, varlığını korumasını sağlamış olsalar bile artık e, hedefte e, bir anlamda e, tasfiye potasına sokulmuş gibi görünüyorlar. Yoksa e, yani FETÖ'yle yeniden uzlaşma mı arıyor iktidar filan gibi e, yorumların e, biraz abartılı olduğu düşüncesindeyim. Çünkü Fethullah Gülen'in, FETÖ'cülerin yeniden güçlenmesini hiç istemezler. E, çünkü farklı bir e, paylaşım, iktidarın paylaşım kavgası var. O kavga bitmedi. E, onlara o izni vermezler. Ama düşman ortak.
Ee, bu arada belki biraz da e, rotayı saptıran e, birileri, aracı olan birileri olabilir. E, bu rotayı sapmamak için de aslında lafı e, şuraya getirmek isterim.
Kuş.
E, rotamızı saptırmamak için Türkiye Cumhuriyeti olarak bir yol haritası niteliğinde bir çalışmanız var. E, kamuoyuna da hani siz duyurdunuz ama ben de bu vesileyle duyurayım. Atatürk'ün izinde Türkiye dünyayı değiştirecektir dediğiniz bir kitap var. Bu kitapla ilgili e, çok konuşmuştuk e, vaktiyle e, ama bir türlü beraber yayın yapma fırsatımız olmamıştı. Biz Halk T V'den <laughs> tabii değişik bir şekilde e, yolumuz ayrılınca e, oralara gitmeyelim de, yani sonuçta siz rotası şaşanlara bir rota çiziyorsunuz, hatırlatıyorsunuz.
Evet.
Şurayla örtüştü aslında. Koronadan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derken yanlışları bir kenarda bırakıp doğrularla ilerleyelim mantığı ortaya kondu, düşünceler yazıldı bu şekilde.
Evet.
Adeta ona hizmet eden, onu kolaylaştıran bir e, çalışma oldu bu kitap. Elinize, emeğinize sağlık demek istiyorum.
Sağ olun.
E, ve e, bunu e, bu, tam da bu konuştuklarımız çerçevesinde insanlara sunmak gerektiğini düşünüyorum. Ne dersiniz?
Ee, çok haklısınız. Fakat onun öncesinde bir anımsatma yapayım isterseniz. Ee, saptırmak isteyenler olacak diyordunuz.
Hı hı.
Ee, örneğin e, Aytunç Bey'in yazısından aktarıyorum. Ben o konuda hafızam net değildi. Ama e, şu an E, işte bu Ergenekon sürecini Murat Yetkin'in yazısını da çarpıtarak e, böyle bir e, operasyon, tehlike filan diyen Bülent Orakoğlu e, ilk e, FETÖ'nün Ergenekon kumpasında da onunla birlikte yol alan bir kişi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunu da anımsatmak lazım. E, gerçekten e, Türkiye'nin aydınlık geleceği, e, Atatürk'ün gerçekleştirdikleri düşünceleri, öngörüleri çerçevesinde e, hala günümüzün ışığı. E, lafı uzatmamak için son sözü olarak söyleyeyim. E, Atatürk e, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde yaşama gözlerini kapamış olsa bile hala nefes alıyor.
Hı hı.
Hala yolumuzu aydınlatıyor.
Eserleriyle diyelim.
Düşünceleri, öngörüleri ve bunu hep şey yapıyorum, gerçekleştirdikleri bir bütünlük içinde. Ee, sadece gerçekleştirdikleri eserleri değil, düşünceleri, öngörüleri hala e, bir kutup yıldızı gibi orada parlıyor. Yolunu ta, e, kaybetmiş olanların da takibini bekliyor.
Evet, e, bu yolunu kaybetmiş olanlar da, e, rotayı yeniden oluşturabilmek için bir dönsünler o iradeye, bir, o düşüncelere, o öngörülere demek lazım. Çünkü tam da dünyanın böyle bir, e, koronayla karşılaştığı, yüzleştiği gerçeklere baktığınızda tekrar oraya bir dönüp oradaki gerçeklere yaklaşım neydi?
Tabii.
E, onu hatırlamak için gerçekten tam bir kılavuz gibi olmuş kitabınız.
Şimdi, e, şimdi bakın bu kitapta e, şunu bulabilirler.
Elinize sağlık.
E, mevcut iktidar da Türkiye'nin birinci sınıf ülke e, olması hayalini taşıyor. İyi bir şey bu.
Hı hı.
Ama çok açık bir şey. Türkiye Atatürk'ün izindeyken gerçekten birinci sınıf bir ülke. Hem bunu e, çömez devlet denilen Cumhuriyet'in ilk yıllarında kanıtlamış vaziyette, o günün Birleşmiş Milletleri olan Milletler Cemiyeti'ne bütün üye ülkeler başvuru üzerine kabul edilirken yeni kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Atatürk'ün liderliğinde davet üzerine üye yapılan ilk ve tek ülke. Bu birinci sınıf bir ülkeye ancak yapılabilir. Ancak birinci sınıf bir ülke Lozan'da çözülememiş olan Boğazlar ve Hatay meselesini tek silah patlatmadan, barış içinde dünya devlerinin bileğini bükerek masada kendi lehine sonuçlandırabilir. Ancak Atatürk'ün izindeki birinci sınıf bir ülke Avrupa Birliği bin dokuz yüz doksan bir yılında e, bütün e, dik duruşuyla Ege'de, Kıbrıs'ta Türkiye'ye çeşitli koşullar e, dayatmaya çalışırken bütün bu koşulların yok olduğunu bir mektupla ortaya koyarak Türkiye'nin aday üyeliğini kabul edebilir.
Hı hı.
Rahmetli Ecevit'in gerçekleştirdiği bir birinci sınıf dünya oyuncusu ülkesi. Ama bakın bugün Türkiye askerinin başına çuval geçirilen e, Ege'de on sekiz adası işgal edilmiş olan, Kıbrıs'ta mevcut Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı maalesef e, Akıncı'nın şahsında Türk varlığı Rum yönetimine teslim edilmeye çalışılan ve Doğu Akdeniz'deki çıkarları e, Yunanistan, e, Kıbrıs Rum kesimi, Fransa, Mısır ve her ne hikmetse hangi coğrafi haksa Türkiye'ye karşı her operasyonda parmağı bulunan Birleşik Arap Emirlikleri tarafından oluşturulmuş bir ittifakla sınırlandırılmaya, engellenmeye çalışıyor. Bu ancak ikinci sınıf ülkeye yapılabilir. Türkiye'yi gerçekten kendi yönetimlerinde birinci sınıf ülke haline getirmek istiyorlarsa yol çok açık.
Tabii.
Atatürk'ün izi.
Çok net, e, dış politik bir fotoğraf çizdiniz. Aynı zamanda mesela bir pandemi geçirdik. Hollanda'da, Almanya'da seyahat sınırlaması getiriyor, e, vatandaşlarına. Listeleri var, Türkiye yok orada. E, bunca o, o, oysa yani Almanya'daki Türklerin varlığı, hadi Hollanda neyse de, e, ve Almanların Türkiye'ye, e, turistik amaçlı ziyaretteki sıralamasına baktığımız zaman o ikinci sınıflığı hissetmemiz çok da mantıklı oluyor.
Evet, ikinci sınıflıktan kurtulmak, yani tarihe gerçekten biz birinci sınıf ülkeyiz diye aynen e, çömez devlet dedikleri Cumhuriyet'in ilk yıllarında, aynen e, bin dokuz yüz yetmişli bin dokuz yüz doksanlı e, yılların güçsüz devlet dedikleri rahmetli Bülent Ecevit'in yönetimlerinin Türkiye'ye damga vurduğu e, dönemlerdeki gibi yeniden birinci sınıf olmasını istiyorlarsa tek yol Atatürk'ün izi, Atatürk'ün ışığı, Atatürk takibi.
Doğru söylüyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim size.
Çok teşekkür ediyorum Uluç abi. Ee, a-, gerçekten altı çizilesi bir konu. Özellikle aydınlanmanın, yani, e, dünyanın ışığının, e, bu ülke, bu topraklara gelmesine neden olmuş bir devrim, e, diye hatırlatmak lazım ve oraya dönüşü bunun için de daha da büyük bir şekilde önemsemek lazım herhalde.
Ve bu devrim yirmi birinci yüzyıla da sadece Türkiye için değil, dünya için damgasını vuracaktır.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var ol Uluç abi.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.